Kimi Ürgüp'ten, kimi Hicaz'dan, kimi Bağdat'tan, kimi Halep'ten, zafer Allah'tan deyip olmuşlar şehit.
Kıymetli izleyicilerimiz, Adım Adım Çanakkale programında atalarımızın adım adım yazmış olduğu destanları sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Şu anda biz Gelibolu Yarımadası'nın tam uç noktasındayız. Seddülbahir bölgesindeyiz. Kara çıkartmalarının yapıldığı bölgelerdeyiz. Şu anda biz Ertuğrul Koyu'nun üst tarafındayız. Çanakkale Boğazı'nın tam Ege'ye açıldığı noktadayız. Şimdi alt tarafımızda şu gördüğümüz e, koy Ertuğrul Koyu.
Evet.
Karşıda gördüğümüz kale Seddülbahir Kalesi. bin altı yüz elli bir elli dokuz yılları arasında dördüncü Mehmet'in annesi Hatice Turhan Sultan yaptırmıştı. Bir de tam karşımızda Kale-i Hakaniye dediğimiz, halk dilinde Kumkale dediğimiz bir kale daha var. Boğaz'ın girişini güvenlik altına almak amacıyla yaptırdığı kalelerdir bunlar. Şu aşağıda gördüğümüz mezarlık İngiliz mezarlığı. Yahya Çavuş ve arkadaşlarının bu koyda vurduğu İngiliz askerleri, özellikle çoğunluğu Dublin askerleri, yani Kuzey İrlanda askerleri, onların adına yapılmış bir mezarlıktır. Şimdi Yahya Çavuş'un burada yazdığı bir destan var.
Evet.
Boğaz'ı deniz yoluyla geçemeyen Batılılar, bu istilacı devletler diyelim, Haçlılar, Mehmet Akif'in dediği gibi tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya, kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tauna da züldür bu rezil istila diyor ya.
Evet.
Ve işte o kara çıkartmalarını buralardan başlattılar. yirmi beş Nisan sabahı beş yerden çıkartma başlatmışlar. Amaçları ovada toplanacaklar. Önce Kirte Köyü, sonra Alçıtepe dediğimiz tepeyi ele geçirecekler. Bu bölgeyi ele geçirdikten sonra Kilitbahir Platosu'na geçecekler. Conkbayırı'ndan gelen askerler de orada buluşacaklar. Sahildeki topçuları susturacaklar. Denizdeki mayınları toplayacaklar ve Boğaz güvenli hale geldikten sonra İstanbul'a ulaşacaklar. Bizim işimizi bitirecekler. Planları buydu. Ama Allah'ın da kendine göre bir planı vardı. Buradaki koylardan önce yirmi dört yirmi beş Nisan'a bağlayan gece sabah erken saatlerde üç saat süren bir bombardıman yaptılar. Sahilde artık buralarda kimse kalmamıştır kanaati hasıl olduktan sonra sahile asker çıkarmaya çalıştılar. O bombardımandan önce Yahya Çavuş ve arkadaşları altmış üç tane arkadaşıyla şu koyun üst taraflarına ortaya siper kazmışlar, oraya yerleşmişlerdi. İlk çıkartmaya başlayan askerleri oradan mermi yağmuruna tuttular. Bin kişi gelen İngilizler, beş yüze yakın asker, yüz elliye yakın da subay kaybedince geri kaçmaya başladılar. O zaman komutanlardan bir tane soruyor, niye kaçıyorsunuz? Verdiği cevap şu: Türklerin sayısı en az bizim dört katımız diyorlar. Halbuki bizimkilerin sayısı otuza düşmüştü.
Evet.
Onlar üç yüz elli kişi geri kaçtılar. Hani Bedir'deki olaya <laughs> benziyor yani. Bedir'deki olayın aynısı burada da tecelli etmişti. Ve bunun ardından River Clyde denen başka bir gemiyi iki bin tane asker doldurup buraya gönderdiler. Kalenin önünde taşlı bir burun var. Onun sağ tarafa doğru yüz metre açığına karaya oturuyor.
Evet.
Sahile filikalarla asker göndermeye başlıyor. Çünkü açıkta karaya oturdu kaldı gemiler. Tam kıyıya yanaşamıyorlar o zamanın gemileri. Ve Yahya Çavuş onlarla da savunmaya devam etti. Şu gördüğünüz aşağıdaki koyun sahilinde on metre genişliğinde ceset yığını oluşmuş. Ertuğrul Koyu dediğimiz şu koy kan gölüne dönmüştü onların kanlarıyla. Ayrıca Napier isminde bir general de kaybettiler o gün burada. Bizim askerlerimiz tarafından vuruldu ve bu koyda kayboldu gitti. Onu bulamadılar cesedini. Ve böylece o gün ikindiye yaklaşana kadar burada savunma devam etti. Buradan çıkartmayı yapamayacaklarını anlayınca buradan geri çekildiler. Diğer koydakiler hepsi çıkartma yapıp ovada beklediler. Halbuki yürüseler önleri bomboştu. Alçıtepe'ye kadar birkaç saate ulaşabilirlerdi. Fakat emir verilmişti ya, emir gereği, talimat gereği buradan gelecek birini beklemek zorundaydılar. Ve o gün de buradan çıkartma olmamıştı. Ve Yahya Çavuş bize aslında bir gün zaferi kazanmamıza çok güzel bir fırsat sağlamıştı. Ve üç kişi kalana kadar savunmuşlar. Ve üç kişi kaldıktan sonra şu bana göre sağ taraftaki şu Ertuğrul Harabeleri sırtı dediğimiz şu tepedeki bir takım asker daha vardır. Onlara yardıma gidiyor. Bacağından vuruluyor. Tüfeğinin kayışıyla bacağını sıkıyor. E, Zığındere'ye hastaneye götürüyorlar. Üç kişi geri çekiliyorlar. Orada tedavi edildikten kırk bir gün sonra Zığındere'deki savaşlarda şehit oluyor ve toprağa karışan cesedi bulunamadığı için onun yarımadada bir kabri yok. Kim gibi?
Hmm.
Aynı Asım bin Sabit gibi.
Evet. Evet.
Ve Yahya Çavuş burada bize çok güzel bir zaman kazandırdı. Ertesi gün buradan çıkartma yapan İngiliz birlikleri önce cesetleri topladılar. Komutan diyor ki iki bin kişi onlardan, altmış kişi bizden olamaz diyor. Bu altmış kişi mi yaptı bunu diyor. Burada ben bir tümen Türk askeri gördüm. Bunlar nereye gitti diyor. Bir tümen on bin kişi demektir.
Evet.
Bunu çok güzel anlatan bizim eski vali yardımcımız Nahil Memik diyor ki bir kahraman takım ve de Yahya Çavuştular. Tam üç alayla burada gönülden vuruştular. Düşman tümen sanırdı bu şaheser erleri. Allah'ı arzu ettiler, akşama kavuştular. Nur içinde yatsınlar inşallah.
Amin.
Bize çok önemli bir zaman kazandırdı Yahya Çavuş. Kendilerini böyle feda ettiler. Aslında Yahya Çavuş'u anlatmak bu kadarla olmaz ama zamanımız böyle yettiği için bu kadar anlatıyoruz. Şimdi Yahya Çavuş'un Savunma yaptığı bir siper var.
Evet.
Orijinal siper.
Hı hı.
Orijinaline uygun olarak restore edildi.
Hı hı.
Yavaş yavaş oraya gidelim ve o siperi de görelim inşallah.
Evet.
Yahya Çavuş sekiz kişi kaldıktan sonra biraz sonra göreceğimiz siperlere kadar çekildi ve burada üç kişi kalana kadar savunma yapmıştı. O siperler şimdi şu anda alan başkanlığımız tarafından orijinaline uygun olarak restore edildi. Oraya bir görelim ve bir orada bir tane de anıtı var onun.
Hı hı.
E, Zığındere'de arkadaşlarına taarruz işareti verirken göğsünden mermiler almış bir makine tüfek mermileriyle yüzü koyun kapanmış ama arkadaşlarına taarruz işaretini de vermiş ve orada şehit olmuştu.
Hı hı.
Onu buraya bırakırken yirmi altıncı Alay Komutanı Hafız Kadri Bey onlara şöyle tembihliyor: evlatlarım diyor, burası bugün ya şanlı bir zafer olacak ya da kanlı bir mezar olacak.
Hı hı. Buraya bırakırken.
Göreyim siz diyor, onları buraya bırakırken bir teneke su bırakıyor, bir çuval ekmek bırakıyorlar ve çekiliyorlar.
Evet.
Arkasında ihtiyat kuvveti yok, hiçbir şey yok.
Hocam neden yok peki?
Geçip gitseler.
Normalde buradan çıkarma yapılacağını bildiğin, bildiğin.
Evet, şimdi çok önemli bir soruydu.
Evet.
Teşekkür ederim. Liman von Sanders, onların savaş taktiği farklıydı. Sahillere birer takım, evet Alman usulü, sahillere birer takım asker bırakalım, karaya çıkarsa onları süngü hücumuyla atarız diye düşünüyordu.
Alman usulü. Evet. Evet, kara savaşlarını ısrar ediyorlar yani.
E, ya evet.
Evet.
Halbuki bizim komutanlar öyle düşünmüyordu. Eğer onlar karaya çıkar da yerleşirlerse söküp atamayız. Çok zayiat veririz diyorlardı ve öyle oldu.
Hı hı. Evet.
Maalesef bundan dolayı koylarda çok az askerimiz vardı.
Hocam bizim komutanlarımız ne iş yapıyordu o zamanlar? Evet.
Ama maalesef en yüksek komutanın emri geçer.
Evet.
Enver Paşa'ya bizim komutanlarımız mektup yazmışlar. Demişler ki bu taktik yanlış.
Bu taktik yanlış.
Çok zayiat veririz. Belki de savaşı da kaybederiz. Enver Paşa mektup yazıyor Liman Paşa'ya. Diyor ki her ne kadar bizim komutanların dediği daha doğruysa da siz bilirsiniz diyor.
Evet.
Ona bırakıyor işi.
Evet.
Ve bundan dolayı bazı bizim stratejistlerin söylemesine göre dört beş bin şehit vererek kazanabileceğimiz bir savaşı iki yüz elli üç bin şehit vererek kazandık. Bu zafer zaferse diyorlar yani.
Evet. Zaferse.
Yani maalesef.
Askerlerimiz için büyük bir zafer aslında.
Maalesef. E tabii Mehmetçik için Çanakkale büyük bir zafer.
Evet.
Büyük bir şanlı bir zafer aslında.
Evet. Bakın deniz savaşlarında Yahya Çavuş gibi altmış üç kişi iki bin kişiye karşı koyabiliyor. Şu şöyle siperlerde.
Şimdi bir de şöyle düşünün buraya.
Ama karada bu mümkün olmuyor.
Ben şöyle düşünüyorum. Ali İmran suresinin on üçüncü ayet-i kerimesinde Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Bedir Savaşı'nı anlatıyor aslında. Şu savaşan iki grupta sizin için ibret vardır. Biri Allah için savaşmaktadır. Diğeri ise Onları kendilerinden iki kat fazla gören kafir bir topluluk. İşte Allah dilediğine böyle yardımını iletir. Bunda düşünen beyinler için ibret vardır diyor ayet-i kerimede.
Evet.
Bu Bedir'i anlatıyor aslında ama aynı olay burada yaşanmış. Demek ki Mehmet Akif Ersoy bunun için diyor ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi.
Bedir'in aslanları.
Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Yani evet, Bedir'deki Müslümanların başına ne geldiyse burada aynı şey yaşandı. Burada tecelli etmiş yani olay yani.
Eyvallah.
Çünkü her iki ordu da kutsal bir dava için savaşıyordu.
Eyvallah.
Şu gördüğümüz siperler Yahya Çavuş'un sekiz kişi kaldıktan sonra üç kişi kalana kadar savaşmak için geldiği siperlerdir. Ve bunlar orijinaline uygun olarak alan başkanlığı tarafından restore edilmiştir. Derinlik ve genişliğine dikkat ediniz.
Buradan e, Ertuğrul Koyu'na atış yapıyorlar.
Evet, buradan atış yapıyorlar. Burada bir ayrıntıyı daha söyleyeyim. Bizim askerlerimiz Mauser dediğimiz bir Alman tüfeği kullanıyorlardı. Bu Mauserlerin mermileri bin iki yüz metre mesafeye kadar atılabiliyordu. üç yüz dört yüz metre kadar bu kadar mesafeden iki tane bedeni delip üçüncü bedene saplanma özelliği var. Yahya Çavuş ve arkadaşları bundan istifade etmişler.
Bunu biliyor. Evet.
Hatta arka tarafta ihtiyatta bekleyen kırk altı tane asker vardı. Onlardan bir tanesi hatırasına şöyle yazmış. Gavurcuklar ikişer üçer devriliyordu diyor.
Evet.
İngiliz gemileri ta kıyıya kadar asker çıkaramadıkları için filikalarla sahile asker gönderiyorlar. Çünkü gemiler kıyıya kadar yanaşamıyordu.
Hı hı.
Karaya oturup kalıyordu. Ve o sandalda tabii bir yere kaçamıyorlar. Toplu bir yerdeler. Yahya Çavuş bundan istifade etmiş. Bir de arkadaşlarına öyle güzel toplu bir atış yaptırmış ki makine tüfek olduğunu söylüyorlar onlar hatıralarında hala. Hepsi sırayla atış yapmışlar. Tak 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 böyle hep sırayla atış yapmışlar. Hiçbirden ateş etmemişler.
Evet.
Onların Aspinall Oglander diye bir yazarları var. Bu savaşa katılan bir komutan hatıratında diyor ki Yahya Çavuş'un gruplarının hepsinde birer makine tüfek vardı diyor.
Makinalı tüfek vardı. Evet.
Hala bunu yazıyorlar kitaplarında.
Evet. Sadece düşmanın çok kalabalık olduğunu bilmek ama vazgeçtiğiniz takdirde de geride e, vatanın milletin gideceğini bilmek oradaki cesareti körüklemiş burada. altmış üç kişiyle iki bin kişiye karşı koymuşlar.
Tabii. Şimdi başka bir koyda mesela bakın e, Hafız Kadri Bey yirmi altıncı Alay Komutanı omzundan yaralanmış, omzundan kanlar tapaçasına kadar süzülmüş vaziyette sırtında cephane taşıyarak askerlere şöyle sesleniyor.
Dayanın evlatlarım, dayanın. yirmi beşinci alaya haber verdik, yetişiyorlar, geliyorlar. Dayanın, gayret edin diye onları hep böyle siperlerde e, moral vermeye çalışmış yani.
Evet.
A, a, nur içinde yatsınlar. Hafız Kadri Bey yirmi altıncı alay komutanı.
Amin. Hepsinden Allah razı olsun. Hepsi nur içinde yatsınlar.
Evet. Nur içinde yatsınlar.
Evet.
Şimdi buradaki birliklerin sorumlu olduğu tabur komutanı da Konyalı Mahmut Sabri Bey diye bir binbaşıydı.
Hı hı. Evet.
Konya'da eski Meram mezarlığında yatıyor şu anda. O da diyor ki yirmi dört saat içerisinde o koyda diyor bomba düşmedik bir karış yer kalmamıştı diyor. Yahya Çavuş ve arkadaşların metanetli ve dirayetli direniş sayesinde o gün çok gavur öldürdük diyor.
Evet.
Ve onun on sayfalık üç günlük hatıratından bugün çevrilmiş bir film var. Ulaşabilirseniz internetten Seddülbahir otuz iki saat adı altında bir filmi savunmasını anlatıyor.
Yahya Çavuş'un savunmasını anlatan.
Evet.
altmış üç kahramanın savunmasını anlatan.
Evet, onların savunmasını anlatıyor.
Evet.
Nur içinde yatsınlar.
Amin.
Onlar bile bile gittiler. Geri dönmeyeceklerini anladılar.
Evet.
Dualarını yaptılar, helalleştiler ve öyle düşmanın karşısına dikildiler.